Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Damımızdayız. İşten geldik. Çitlimiz dışarıda. Şöyle biraz pür dökmüştük damın köşesine. Bir arkadaşımızdan sağ olsun rica etmiştik. O da bizi kırmadı. E, getirmişti. Bugün diyorum ki kuşları hiç zorlamayalım, hiç uçurmayalım. Kendi kendilerine e, ötsünler damda. Şiplesin, konsunlar. Hiç sıkıştırmayalım. Çünkü e, çok sıcak. Yani hava gerçekten çok sıcak. Bir tane de İstanbullu geziyor. Her yere sıkıyor sabahtır böyle hayvan. Havalar hala ısınmadı. Yağmur yağdı. Havalar ısınır dedik. Ee, ısınmadı. Aksine daha sıcak olmaya başladı. Yani ben anlamadım. O yağmurun yağdığı hafta gerçekten hava çok iyiydi. Hava güzeldi, serindi. Yani ne oldu, nasıl olduysa anlamadık arkadaşlar. Birden yani tekrar sıcaklar geldi. Bildiğiniz yaz havası var. Memleket Osmaniye, Çukurova yanıyor yani. Acayip derecede bir sıcak var. Yani durum şey vahim. Morların şimdi şöyle yapalım. Ee, isterseniz size yavrularımızı gösterelim ufak tefek. Yavru kuşlarımız var. Evet. Şimdi bu orada bir mor posta yavrusu var arkadaşlar. Tek yumurta yatırmıştık. Evet, görüyorsunuz. Maşallah bayağı bir tüylenmiş. Ayağında ayağına bir sıkıntı var mı bu hayvanın? Yatma pozisyonuyla alakalı sanırım yok. Evet, mor posta vermiş çubuklu. Maşallah, koyalım yerine, dinlensin. Şimdi bir tane de burada var. Uyuyor galiba. Bu da mor posta arkadaşlar. Mor postanın yavruları, çubuklu mor postanın. Evet. Burada da olması lazım. Bir tane yavru. Evet, burada da bir tane var. Bu daha küçük. Kamerayı odaklayalım. Çok küçük daha. Biliyorsunuz biz yumurtalara bir yatırdık. Yavrular bir tane arkadaşlar. Bir tane de burada var. Beyazımsı bir yavru. Annesi bu. Evet, bir tane de burada var gökkeşbirlerin altında. Babası böyle gökkeşbir sıvama güllü. Annesi de gökkeşbir. Güzel yavru veriyor. Allah var. Bir yavru aldık biz. Evet, bir tane burada var. Bu, <clears throat> bu kuş arkadaşlar opal postalarının yavrusu. Annesi çakmaklı opal, babası çubuklu opal. Bakalım ne verecek.
Şimdi buralarda var mı? Burası boş. Burası boş. Evet. Burada kara derviş adı yumurtaya yatıyor. Evet. Burada karalaca kuyruğu beyazlar var. Bir yavrusu var. Şimdi bu yavrular maşallah hepsi aynı anda çıktı. Burada yavru çıkmış mı? Burada dün yumurta vardı. Lan oğlum. Bir saniye. Evet. Bugün çıkmış. Hatta yumurtanın da arkasını ben çıkarmış olayım. <laughs> Bugün çıkmış sarı mülemans arkadaşlar. Evet. Mor alaca postalarda iki tane yavru var. Oğlum sakin ol lan. Gördüğünüz gibi. Buraya çöp çekilmiş. Burada sarı keşfir postalar var. Bunların yavrusu çıkmış mı? Ona da bir bakalım şimdi. Şimdi şurada bir yavru var. Bu göğ keşfirle göğ postanın yavrusu. Evet, buradaki bir tane yavru çıkmış. Bir mi var burada? Neyi bir çıkartalım. Yumurta kabukları burada çünkü yeni çıkmış bu da maşallah. Bir tek şu kaldı. İki yumurta var bu kuşta. Hala iki yumurta var. Evet, bunlar biraz geç yumurtladılar. Normal. Baştan karaların yumurtasının ikisi de kırılmış. İçinde yavruyla beraber ezilmiş. Çünkü baştan karalarında bugün yarın çıkması lazımdı. Onun da sebebi şu. Kamerayı düzleyelim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Odak gidebiliyor. Ee, malum kümesin altı biraz dar. Girerken çıkarken sorun oluyor. Şimdi şunu ifade edeyim. Şurada mor çakmaklı var. Bakın bizim uçan morumuzdu bu kuş. Bu kuş kanadını kırdı arkadaşlar. Önünde sarı çubuklu posta var. Dişi. Biz bunları çit ettik. Güzel de bir çitte oldular. Birbirlerine yakıştılar. Lakin bunu çitli yerine koyduğumuzda baştan karalarla kavga etmiş. Baştan karaların yerine girmek istemiş. Baştan karaların yumurtası kırılmış. İkisi birden kırılmış hem de. Çok üzüldüm. İçinde yavrularla beraber yumurta kırılmış. Yavrular da yani ilk birkaç günü varmış çıkmaya. Olgunlaşmış, gelişmiş yani. Yani canım sıkıldı. Bu baştan karadan yana bir türlü nasibimiz yok. Bir sezondur bu kuş bende. Bir tane yavru alabildim. O da dişi. İçeride duruyor. Geri kalan hep böyle oldu. Yani yok yumurtası kırıldı. Bir şeyler oldu. Ama sarı Urfalı güllü uçuyor ha. <laughs> Vallahi. Bundan biraz yem alalım.
Yani yumurtası kırıldı, bir şey oldu. Bir türlü bize nasip olmadı bu kuş. Ama biz inat edeceğiz. Gerekirse yumurtalarını süreceğim. Şimdi bu pürü dökmemin amacı da şu. Kümese dökmek istemedim. Çok kirliydi. Bu şekilde döktüm ki hayvan en azından buradan rahat toplasın. Hem de dedim aynı zamanda ee, şey olur dedim. Hem dedim aynı zamanda dedim ee, çektiklerini çekerler, çekmediklerini toplarız dedim. Bir kenarıya koyarız. Yarın bir gün mangal yaparken kullanırız damda diye düşündüm. <clears throat> Bakalım öyle yapacağız. Oltamızın kuşu gayet bize yakın uçuyor. Dün de o arkadaşımız bizim mor çakmaklımızı yakaladı arkadaşlar. Yenisi. O yeni olanı, bunu değil. Ee, akşam üzeri ezanda kuşu biraz sıkıştırdım. Kuş da e, biraz sıkıştırınca arkadaşın kuşunda kaldı. Beş kuşu uçuyordu. Beş kuşun içine girdi. Ondan sonra kondu yani. Gitti yakalandı. Arkadaştan da dedi kardeş biz alırız kuşumuzu yani verirsen sıkıntı yok. Hakkı neyse verelim dedik. Allah var, o da para istemedi. Yok dedi, ben dedi para istemiyorum. Al, alabilirsin kardeşim kuşunu, sıkıntı yok dedi. Allah razı olsun. Biz gene de bir şeyler verdik. Öyle o şekilde almadım. Çünkü ben de o arkadaşın kuşunu tuttuğum zamanında ha ben dedim kendisine hakkıyla alabilirsin diye, kendisi almadı. Ben dedi istemiyorum, tutulan kuşumu almak istemiyorum dedi. Almadı, o ayrı bir mesele. Ee, biz aldık kuşumuzu. Çünkü hata kuşta değil, hata bizde. Ee, çünkü biz çok sıkıştırıyoruz kuşu. Hava çok sıcak. Yani aldanıyoruz. Aha diyoruz Ekim ayı geldi, Eylül gelecek, bilmem ne olacak. Ayla alakası yok ki. Mevsimle alakası var. Hava sıcak hemşerim. Abi ayla bir alakası yok. Çiftlilerimizden ardiyozlar hala yer yapmadı. <clears throat> Bakalım nasıl olacak. Şimdi hastalarımızda durum şöyle. İki tane boynu dönük var. İki tane sakat var yürüyemeyen. Bir tane de hafif keyifsiz vardır. O keyifsiz olan iyi görünüyor şu anda. Karalaca kuyruğu beyaz maşallah. Buradan görüyorsunuz belki de. Olmazsa onu alırız bu tarafa. Şimdi bir de şöyle bir <clears throat> fikir edindim kendimce. <laughs> Şöyle bir fikir edindim. Şimdi e, biliyorsunuz ben ızgara sevmiyorum. Ama şu kazıkların altına böyle tek sıra. Sadece köşelere olacak şekilde ızgara alacağım arkadaşlar. Sadece köşeler. Orta yine boş kalacak. Çünkü bütün tüy toz çoğunluk oralarda birikiyor. Ortalarda iki üç güne bir pürmüzleriz. İyi olur. Şimdi uçan kuşumuzu birazdan açacağız. Bugün uçurmayacağız. Ha, uçarlarsa kendileri uçup konsunlar. Biz sıkıştırmayacağız yani. Şimdi bu kümesimizde durum Allah'a şükür biraz daha iyi. Ee, bir nebze hastalığın burada önüne geçtik. Şu an yani öyle bir sıkıntı yok.
Şimdi bu kara derviş alimiz dişi, biz bunu kullanacağız. Öbür kara derviş ali altında yumurta çıktığı zaman e, yumurtlamazsa eğer o derviş ali'yi arkadaşlar bu dişiyle değiştireceğiz. Bu bizim uçan kendi yavrumuzdan, yavrudan dişi. E, kara çarşılar da sarı takımlı olan erkek, diğeri dişi. İkisi de bizde yavrudan, ayrı ayrı kardeşler. Aynı yumurta kardeşleri değiller. Şimdi buradaki tahta kanatlarımızın, kanatsız kuşlarımızın maşallah kanadı geldi. Bir on gün on beş güne bunları uçan kuşumuza ekleyeceğiz. Bu kümese de aynı şekilde köşelere ızgara yapacağım. Buraya da yapacağım. Sadece köşelere, kazıkların altına olacak şekilde. Onun haricinde iki tane böyle yavrumuz var. Bunlar da arkadaşlar atkınına girene kadar, üçerine dörderine girene kadar almayacağım. Çitlinin yanından böyle dolansınlar, keyiflensinler. Şimdi bu şekilde gösterelim size. Maşallah Lizlerin de yavrusu çıkmış. Şu an yavru çıkmayan sadece sarı keşfir postalar var. Ee, Mülemansların çıkmış. Kara Derviş Ali var. İki çitli var maşallah, hepsi çıkarmış yavruyu. İnşallah sağlıklı büyütürler tabii ki. Önemli olanlardan biri de o. Şimdi videomuzu burada durduralım. Uçanlarımızı açınca devam edelim arkadaşlar. Evet, damımızı bir elden geçirdik. Tüydür, pistir, güzelce süpürdük. Evet, pürmüzleri de aldık arkadaşlar. Şimdi uçanlarımızı açacağız. Keyif yapacağız. Bugün uçum yok. Hatta sularında çıksınlar da öyle alırız ya. Hiç karışmayalım, çıkan çıksın. Hem şöyle size güzel bir görsel olsun. Çıktılarsa kapılarını kapatalım. Kuşun hazır olmadığı <clears throat> gördüğünüz gibi bakın buradan belli. Hala kümeste kuş var. Kuş hala çıktıktan sonra e, cayırdamıyor. Normalde uçarak çıkıp kuşun semalara yükselmesi lazım. E, kuş hazır değil. Hava çok sıcak. Kapıyı bir kapatalım. Sularını da bir koyalım.
<clears throat> Suların yeri burası. Yani suların içinde çok tüy var ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suyumuzu tazeledik. Şimdi kuşlarımızı açtık. Bugün uçmayacaklar. Uçarlarsa kendi kendilerine uçacaklar. Keyif yapacaklar bugün. Bugün serbestsiniz bugün. Bugün ders boş arkadaşlar. Güzel kuşlarım, bugün ders boş. Bugün keyfinize. <clears throat> Hava çok sıcak. Hayvanlara gerçekten eziyet oluyor. Hala boyun tüyünde olan kuş var. Hala tüyünü tamamlamamış, zilfesi eksik olan, kuyruğu eksik olan kuş var. Yani o yüzden kuşu ben sıkıştırıyordum. Vazgeçtim. Biraz daha vakti var. Serinlesin hava. Bir kanat serinlikte uçururuz. Şu an serinlik değil. Hava şu an sıcak. Kuş bugün damda gezecek, ötecek. Biraz damı benimseyecek. Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz şu sırtı yamalı gibi olan Sarıgüllü'nün kardeşi öldü. Bunlar iki kardeşti. Bizim uçanlarımız da ekeydi bunlar. Bizim yavrudan kuşumuzdu. Aynı yumurta kardeşiydi. İkisi de erkekti. Bunun kardeşi dün öldü. Onu da şöyle söyleyeyim. Bu kuşu ben iki ya da üç gün önce bunun kardeşini keyifsiz gördüm. Uçan kuşun içinde. Normalde hiç öyle bir şey yapmaz. Sağa sola sıkıp hani damlara konmaya çalıştı. Hatta kondu da akşam üzeri böyle karanlığa yakın. Ben de aldım, iksir falan verdim. Ertesi gün de uçan kuşun içinden aldım karantina yerine, yani şu benim telli kafeslere, çiftli yapma yerine koydum, temiz kümese. Önüne de yem koydum, hayvan yem yemiyor. Ondan önceki akşam da takip ettim, yem yemiyordu. Ee, dedim yemini koyayım, önce bir yemini yesin, ondan sonra su vereyim, suyunu içsin hayvan. Şimdi yemi yemedi, suyu da içmedi. Sabah da baktım ölmüş. Öyle durduğu yerde ayakta ölmüş yani kuş. Çok enteresan, çok tuhafıma gitti. Yani hiçbir şey yokken kuş iki gün içerisinde birden öldü arkadaşlar yani. Üç gün önce, dört gün önce zangır zangır ötüp neşelenen kuş birdenbire öldü. Ben anlamadım yani. Neden olur sizce? Yorumlara bekliyorum. Yani bu konuda bizi aydınlatın. Niye böyle bir şey olur?
Çok enteresanlığa giden bir durum var. Biz bu hastalık işinden kurtulmamız lazım. Bir nebze kurtulduk ama hala böyle tek tük çıkıyor. Bizim canımızı sıkıyor. Zaten yabancı kuş koyma işini bitirdik arkadaşlar. Bundan sonra çiftliğimizden ne alırsak, ne alırsak o. Uçanımızdan, çiftliğimizden yavrudan ekleyeceğiz. Uçan sayımız altmıştı, biraz eksildi. Bir yakalananlar oldu tabii ki. Bir tane, iki tane. Atılıp giden gelmeyenler oldu. Şu an elli sekiz var. <clears throat> Ama dediğim gibi yan kümeste bizim kendi yavrudan erkeklerimiz var. Bir on kadar var orada. Bakalım onları ekleyeceğiz inşallah. Onları da sıkıştırmayacağız. Tabii ilk eklediğimiz zaman şöyle bir hafta on gün sıkıştırmayacağız. Tek kanat kuşla beraber uçuracağız. Ondan sonra yavaş yavaş ekseri sabahlar uçururuz. Vallahi bura benim kümesten iyiymiş, benim köşeden iyiymiş. Benim kümesin önü burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurası kapı. Bu kapıyı da raylı yapıyoruz. Demirci ile görüştüm bizim arkadaşlar Murat Karay'la konargayı yapan kardeşimiz. Abi elimde iş var dedi. En kısa zamanda yapalım, halledelim dedi sağ olsun. Benim köşe burası. Vallahi benim köşeden buranın görüş açısı daha güzelmiş, daha iyiymiş. Bakalım burada oturalım. Kuşumuz zaten istirahatli. Bir gün iki gün sıkıştırmayacağız kuşumuzu. Bir takip edelim bakalım. Keyifsiz olan var mı? Ötmeyen var mı? Neşelenmeyen var mı? Durgun duran var mı? Şu an yok maşallah. Sularını da tazeledik. Tutsak sayımızda bir değişiklik yok. Geçen sabah altı buçukta arkadaşlar kuş uçuruyorduk serinlikte. Güneş daha tam çıkmamış. Amanosların hemen sırtında güneş, sabah güneşi. Kuşumuzu uçurduk. Bir tane de kırmızı alaca geldi. Çok güzel bir kırmızı alaca. Gerçekten çok güzel bir hayvandı. Ayağında neon yeşil takım vardı. Kondu, enerjiye kondu yukarıya. Bakalım bekleyelim, iner dedik. İnmedi, geri kalktı oradan. Dinlendi, geri kalktı. Ona gitti, ben kuşu kaldırdım, gitti. Sonra döndü dolaştı, geri geldi, kuşun içine girdi. Kısaya düştü. Yine geldi, enerjiye kondu aynı yere. Dedik bakalım belki bu sefer iner. Gene bir beş dakika on dakika bekledik. Gene kalktı gitti. Ondan sonra da zaten yatırdı gitti, geri gelmedi. Çok güzel bir kırmızı alacaydı. Yani bir <clears throat> video açayım dedim de sabah çok erkendi. Benim de daha tam afyonum patlamamıştı açıkçası. <laughs> Ondan dolayı video yapmadık.
Kumrular da geliyor, kumrular. Allah'tan yabani çok yok arkadaşlar Osmaniye bölgesinde. Öyle aşırı derecede bir yabani gelmiyor damımıza. O konuda rahatız. Yabani konusunda iyiyiz. Biraz indireyim kamerayı. Görüş açısı daha iyi olsun. Bu çakmaklı alaca nereye gitti? <clears throat> Yakın zamanda inşallah Mahmut Yazan'ın karışma kuşlarını çekeceğiz. Şu an ufak tefek uçmaya başlamış. Daha dedi havalar sıcak, antrenmana başlamadım henüz dedi. Biz de çekecektik de dediği gibi yani çok sıcak. Dedik biraz serinlesin, kuş oynaşmaya başlasın, kendine gelsin, öyle çekelim dedik. Karışma kuşunu inşallah antrenman esnasında, antrenman aşamasını size çekeceğiz, göstereceğiz. Karışma videosunu da çekeceğiz, onu da ifade edelim. Karışma videosu da çekeceğiz. Aynı şekilde o damda, orası yüksek bir dam. Kuş tutma potansiyeli yüksek. Bakalım nasıl olacak. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Bugün de böyle bir videomuz. Yorumlara bekliyorum. Artısıyla eksisiyle görüşmek üzere.